Gördüm sizi. Basın toplantısında el eleydiniz, gördüm.
Demir tuttu benim elimi. Onca gazetecinin önünde ben bu adamı zaten bırakıp gideceğim. Size ayıp olmasın diye çekemiyorum mu diyecektim.
Çıkmayacaktın o zaman gazetecilerin önüne. Yamanların hanımı gibi gözükmeyecektin. Demir'le mutlu aile pozları vermeyecektiniz.
Züleyha çık dışarı.
Seni bitirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bundan sonra ayağını denk al. Ailemden uzak dur. Yoksa sana yemin ediyorum bu sefer Yılmaz bile alamaz seni elimden.
Cevap ver bana. Siz karı koca hayatı mı yaşıyorsunuz?
Bunlar genelde gebelik için verilir. Testiniz de pozitif çıkmış.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.